Herkese merhaba arkadaşlar. A'dan Z'ye serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yarım kalan işi bitiriyoruz. Dog'u, sosis adamı 1000 kupaya ulaştırıyoruz. Aynı map, map bitmedi. Bolluk kıtlık map'inde kasacağız. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekiliş videonun sonunda. Başlayalım bakalım. İlk lobimiz geldi. Hızlıca 1000 kupaya atıp çekilişimizi yapalım. Lobi güzel. Hemen ortaya koşacağım.
Let's dive into this splashy showdown.
Tamam, şöyle aksesuarı kullandım. Bir tanesini baza kaptırdık. Olsun. Bizim canımız sağ olsun. Aa, orada AFK mı var? Alıp geri mi? AFK değilmiş lan. Bak yine gözüm döndü AFK'yı görünce ya. Bizim bu AFK işine bir dur dememiz lazım. Neyse tamam. İyi durumdayız şu an. Güzel. O buraya yanaşırsa alırım kellesini. Hatta şöyle vurayım, bir tane alalım gitsin ya. Bizim enerjimizi çalmıştı. Geri aldık enerjimizi. Böyle de racon keseriz işte. Sıradaki 1000 kupa karakterin ne olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Map'i uygun olmasa bile elimden geldiğince kasmaya çalışırım veya uygun map'e göre sıraya koyarım. Tamam. Şöyle ultimizi basalım da. Ne kadar çok can çekti öyle ya. Bu Kenji vallahi sıkıntı he. Öyle çatır çutur üstüne raşlanmıyor. 5 kişi kalmışız bu arada. Şöyle gadget basılı bekleyelim. Piper'la Spike orada birbirini kemiriyor. İkisi orada. Bir tane Kenji var. Bir kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. Tamam, öldü o. Şöyle enerji almaya gelirken onu da alalım. Ölelim, tamam. 3 kişi kaldık. Da bu Kenji bizi buraya sokar mı? Bu Kenji nasıl bu kadar güçlü ya? Ben anlamıyorum. 8 yükümüz de var he. Şuna şöyle bir anda koşuyor gibi yapsak onu da yapamıyoruz. Yok. Hadi bari ultimizi doldurak be. İkinci biz mi olduk? İkinci biz olmuş olalım lütfen. Tamam. Güzel. 969. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. 11 kupayı aldık temizinden. Bakalım kimlere atacak. Edgar, Frank, Mortis gördüm. Bull yok. Sosis de yok. Ortaya raşlanır gibi ya. Frank de gelmiyor. Kenji var bir tane. Kenji buraya gelene kadar biz emcükleriz bunları. Çok güzel. 6 yük olduk. Ortayı da ele geçirdik. Lily kaçtı tabii gadget'ını kullanıp. Şöyle aksesuarımızı basalım, yine hazırda dursun. O Lily çıkmadı buradan. Lily öldü galiba. O Lily o Lily miydi? Bak nicklere dikkat etmiyorum. 1000 kupadan sonra nickler yazmıyor gerçi de.
Tamam, ilk o öldü. Büyük ihtimal o Lili'ydi ya, aynen. Biz şu an çok iyi durumdayız. Bu maçtan da birinciliği getirmeye çalışacağız bakalım. Bu arada oynatma listesine de ekliyorum bu videoları. A'dan Z'ye serisini. Oradan da böyle çıtırdan böyle dizi tadında açıp açıp izleyebilirsiniz. Sıfırdan başlayıp. Bu kaçıncı karakter? 6. karakterdi sanırım. Bir önceki videoda söylemiştim. Yavaş yavaş ilerliyor yani. Hepsini yapacağız birlikte. Ama büyük ihtimalle bir yerden sonra tek hesaplaşmada yapılmayacak karakterler gelecek ya. Ya onlara sıra gelecek. Onlara da bir çözüm bulacağız artık. Ya çiftli de ya diğer oyun modlarında. Çünkü hedef bütün hesabı 1000 kupaya ulaştırmak. Şimdilik iyiyiz ama şimdilik daha çok karakter var tek hesaplaşmada kasılabilecek. Ki biz kasarken yeni yeni karakterler de çıkar. Mesela Ali çıktı. Onları da araya ekleriz. Daha bayağı bir bölüm rahat rahat gidebileceğimizi düşünüyorum. Ne oluyor orada? Maymun Kenji'nin kafasına attı. Ben Kenji'ye bir tane şöyle vurayım. Sevmiyorum Kenji'yi. Maymun ne yaptı? Maymun kendini öldürttü. Güzel. Maymun panik oldu. Bir tane Edgar gördüm. Ulan diyecektim artık göremiyorum. Kaçtı atlayıp. Tamam, şimdi artık <laughs> göremiyorum. Kedi ne yapacak? Kedi ölüme atladı. Edgar'ı da aldık. İki kişi kaldık. Şöyle bir tane vursak, şöyle bir tane daha vursak rahat bir şekilde birinciyiz. Sosisimizi attık ekmeğe. 983. Hadi sıradaki maçımıza geçelim hemen. Ne yapacağız? Hemen 1000 kupa mı yapacağız bu karakteri ya? Video kısa olacak ha. Birkaç tane öleyim bari, dur. Şaka şaka. Zaten sanmıyorum birazdan ölürüz şimdi. Tamam, ortaya koşturduk hemen. Aha. Ne oldu? Bir dakika. Dur. Sakin olalım. Coşmayalım hemen. Şu ikisini alıvereyim. Ay dur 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 dur. Burası sıkıntı. Dur, ben az önce şaka yaptım. Dur. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Dur. Buradan çıkalım biz en iyisi. Burası bayağı karıştı. Biz buradan çıkalım. Şimdilik ama dur, Buzz buraya ulti atarsa bizi stunlıyor direkt. Tamam, burada bekleyelim biraz. Bu sefer ortayı ele geçiremedik ama en azından iki yükümüzü aldık. Kimse de ölmedi ha. Dur bakayım. Aslında girsek mi ya? Yok ya, girmeyeceğim. Ya da dur ya. Şu an yaptığımız çok tehlikeli. Ama içeride kimse yok diye. Çünkü içeride bir tek Mortis'le Buzz'ı gördüm. Onlar da şuradan sol üstten kapışarak çıktılar. O Buzz da öldü galiba. Tamam, şu an orta bizde. Sadece az enerjiyle orta bizde. Şunu alıverek ya. Güzel. Tamam, o öyle kaşınıyordu. Çıkardık aradan onu, iyi oldu. Bu Buzz bizi kesebilir mi? Ultiyi basmam lazım. Tamam. Çok sıkıntıdayız şu an. Tamam, bu Edgar Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ultimiz yok ama. İnşallah tepki verebiliriz. Şu yukarıya çıkayım ben ya. Dur. Gaz gelene kadar bekleyeceğim burada. Ultiye bak, bir gıdım kalmış ya. Neyse bekleyelim. Aksesuarı da bastım şöyle. Videonun sonunda Brawl Pass videosundaki nickleri, yorumları tek tek yazıp çekiliş yapacağım. Yine telefondan çekerim zaten. Onu da videonun sonuna koyarım. Kazanan arkadaşı da biletini göndeririz. Bu bize şuna bir tane vursak şu lan 90 canı kaldı be, tek yemedi. Bull varmış bu arada. Aksesuarımız yok ama hiperimiz ve ultimiz var. 3 kişiyiz. Bull, Buzz, ben. Bull'u aldık. Çok iyi aldık lan Bull'u. Beklemiyordum. Ulti bas, ulti bas. Tamam, canlandık. Ama uzaklaştı bizden bayağı hızlı bir şekilde. Ulan ikinci olduk be. Bu Buzz belliydi birinci olacağı ama. Tamam, güzel. 996. Son maça geçiyor muyuz bakalım. Hemen bağlandık sıradaki lobiye. Ortaya koşulur gibi. Adam Brock almış buraya ya. Vay arkadaş. Bull var bir tane gerçi. Ortaya gelirse Bull.
Dive into this splashy showdown.
Görmedim ben ama. Aha vallahi ortaya girdiler. Yok abi. Burada olmaz. Olmaz, son maç diyelim. Şey yapmayalım. Tamam, bir tane yükümüzü aldık. O yedi bir tane. Kalkana vurduk biz ama. Bu bize sıkacak. Burası iyi değil bizim için. Böyle. Aman ha. Şşş. Böyle bir dodge. Bir dodge daha. Canımızı doldurana kadar dodge'luyoruz mecbur. Çok girdi yanıma da yetmedi hasar. Tamam, ultiyi bastım. Allah, gadget'ını atmasa bu bizi aldı he. Ulan <laughs> son maç dedik, 7. olduk. Vay arkadaş. Tamam, yine son maç. Hemen hemen birinci olduk. Brock'a laf ettik, Brock'a öldük ha. Hep bak, kime ne zaman laf etsem hep başıma ondan bir şey geliyor. Bundan sonra kimseyi yargılamayacağım. Hemen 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 son maçımız olsun. Şöyle birincilikle bitirelim. Bu sefer ortaya kimse girmedi. Hızlıca alacağım ortadakileri. 5 yük. Yani bazen 8 yük oluyor ortada. Oyun bitiyor direkt. Ama 5 yük de çok iyi. Oradan bir Buzz girdi, gördüm. Gadget'ım, Allah dur. Gadget'ımın dolmasını bekledim dedim de. Buna basılmazdı da neyse. Yani maksat ölsün yani. Dur dur dur. Dur. Canımızı dolduralım.
Tamam. Yerimiz iyi. Enerjimiz iyi. Bu maç birinciliği salmayız ya. Ama ortaya girmeyeceğim şu an. Görünüyoruz çünkü. Biz görmüyoruz. Onlar bizi görüyor. Avantajsız oluyoruz. Şöyle gadget'ı da basayım da. Sıfır yüklü Crow var sağımda. Yemin ediyorum var ya. Karga değil sivrisinek gibi ezerim onu şu an. Az önce bir gözüktük bu arada artistlik yapacağız derken de. Kimse görmedi inşallah. Biraz bekleyelim. Çünkü bu maçı gerçekten son maç yapmak istiyorum.
It's not that serious, bruh.
Aha. Görünmüşüz cidden. Burası dolu muydu lan? Ya arkadaş sal beni daha. Git öbür taraflara bak hadi. Tamam, daha gazın gelmesi. Bak hala bana sıkıyor ya. Sıksın. Sıksın onu. İlk onu alacağım oğlum. İlk seni alacağım oğlum. Çıkma karşıma. Gaz daralıyor. Aha, o beni saldı galiba. Ya da şurada bekliyor direkt. Ne yapacağız? Hadi bir aksiyon olsun.
Feeling the salt crunch.
Ya Allah Allah. Ulti ulan. Aa, ne oldu? İlk o mu bizi kesti? Yo, ikinci olduk. Tamam, biz öcümüzü aldık. 1002 kupa olduk hem de. Çok güzel. Sosis adamı da 1000 kupa koleksiyonumuza 44 kupa eklendi. Bu arada 50.600 olmuşuz. Daha dün çektim 50.000 kupa videosunu. Güzel. Sosis adamı da ekledik. 1000 kupa koleksiyonuna 3, 6, 9, 10 tane olmuş. Nasıl ya? Daha fazla değil miydi? 3, 6, 9, 10. Evet, 10 tane 1000 kupa karakterimiz olmuş. Neyse. Elimize kolumuza sağlık. Sosis adama bir like bekliyorum. Şimdi çekilişe geçelim arkadaşlar. Çekiliş videosu sessiz olacak büyük ihtimal. Sadece sonucu göstereceğim. O yüzden kapanışı buradan yapayım. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarda görüşürüz.